Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan Kaya ve Kadın Vekiller Türk Kadınını Seçme ve Seçilme Hakkının Verilişinin seksen ikinci yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Bakan Kaya Başkanlığındaki AK Partili kadın milletvekillerinden oluşan heyet Aslanlı Yol'dan yürüyerek Atatürk'ün mozolesine geldi. Kaya'nın mozoleye çelenk bırakmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu. Daha sonra Misak-ı Milli Kulesi'ne geçen Kaya, Anıtkabir özel defterini imzaladı. Bakan Kaya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadınların seçme ve seçilme hakkını elde etmelerinin seksen ikinci yıl dönümü etkinliğinde konuştu.
Kadının her alanda ilerlemesi, sosyal adaletin bir şartı olmakla birlikte sürdürülebilir, adil ve kalkınmış bir toplumu inşa etmenin tek yoludur. Demokratik, ileri bir toplum için kadınların güçlendirilmeleri, etkinlik alanlarının genişletilmesi, eğitim, istihdam, sağlık, siyaset, hukuk gibi alanlarda eşit fırsat ve olanaklardan faydalanması büyük önem taşımakta.
Etkinliğe katılan Başbakan Binali Yıldırım da kadınlara Halep çağrısında bulundu.
Özellikle Halep'te ızdırap çeken kadınlarımızı buradan hürmetle selamlıyorum. Gazze'de, Suriye'de, dünyanın birçok yerinde hiçbir suçu günahı olmadan bedel ödeyen kadınlarımıza buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Başbakan Yıldırım, bütün kadınlarımıza çağrıda bulunuyorum. Gelin Türkiye'den başlayarak bir vicdan hareketi başlatalım. Halep'teki acı çeken kadınların seslerini duyuralım dedi.
Özellikle de kadınlarımızın çektiği acılara dikkatinizi çekmek istiyorum ve buradan bütün kadınlarımıza çağrıdan bulunuyorum. Gelin Türkiye'den yola çıkarak bir vicdan hareketi başlatalım. Sessiz dünyanın S T K'lar, özel sektör, devlet, siyaset el ele verelim. Halep'teki acı çeken kadınların seslerini duyuralım. Sessiz dünyanın dört bir köşesinden duyulsun. Artık hiçbir coğrafyada kadınlarımız ağlamasın diyerek yola çıkalım. Yanı başımızda yaşanan insanlık dramına dikkat çekelim.